Ragini! Ragini!
Ragini!
Ragini!
Ragini lütfen aç gözlerini.
Tamam Swara, korkma artık. Ona bir şey olmayacak.
Ragini lütfen uyan. Ragini lütfen uyan.
Lakşya, kaldır onu.
Ragini iyi. Herhalde kaldığı yer sıcaktı. Yemek ve su olmayınca da tansiyonu düşmüş. Bu yüzden bayılmış olmalı. Tansiyonu düşmüş ama sakın korkmayın. Yaralarına pansuman yaptım. Biraz dinlenmesi gerek. Yakında iyileşir. Ben elimden geleni yaptım. Şimdi istirahatte. İyi günler.
Ragini'ye bir şey olmadığı için Tanrı'ya şükürler olsun. Eğer ona bir şey olsaydı kendimi asla affedemezdim.
Hayır, hayır. Hayır Swara, beni dövme artık lütfen.
Kızım.
Lütfen bana bir şey yapma Swara. Babaanne kurtar beni yoksa öldürecek. Beni öldürecek o babaanne. Babaanne, Swara'dan beni affetmesini istedim ve bir daha yapmayacağımı söyledim ama beni dinlemedi. Dinlemedi babaanne.
Ne diyorsun kızım?
Babaanne. Babaanne, beni kaçıran kişi Swara'ydı.
<laughs> Babaanne.
Bu imkansız kızım. Bu imkansız.
Ragini? Yanlış anlamış olmalısın. Swara bunu neden yapsın?
Çünkü Swara benden nefret ediyor anne. Nefret ettiğini yengemin önünde söyledi.
Hayır kızım, sen yanlış anlamışsın.
Hayır baba, yanlış anlamadım ben. Hatırlıyorum. Kırmızı örtüsü, beyaz maskesi vardı. Saçları uzundu.
Tamam kızım.
<laughs> Swara lütfen, lütfen, lütfen bırak beni. Lütfen, lütfen. Baba o yaptı diyorum sana, inan.
Acaba sen ne saçmalıyorsun? Yine numara yapıyor bu.
Sanskar. Önemli değil. Neler oluyor böyle Sanskar? Ragini sürekli hata yapıp duruyor. Ve her hatasının suçunu bana atıyor. Ve ben her seferinde kendimi haklı çıkarmaya çalışıyorum. Ragini bana iftira atıyor ve herkes hemen benden şüpheleniyor. Neden Sanskar? Neden? Yoruldum artık. Kendimi anlatmaktan bıktım.
Bunları neden yaptığı ortada Swara. Herkesi kendi tarafına çekmek için numara yaptığından eminim ben.
Hayır Sanskar. Ragini numara yapmıyor.
Daha kaç kere, kaç kere tuzağına düşeceksin?
Hayır Sanskar. Güven bana.
Bunu onun gözlerinde gördüm. Bu defa gözlerinde gerçekten korku vardı. Gerçekten benim onu kaçırdığımı düşünüyor.
Öyle olsun. Öyle düşünsün. Bundan sonra bir daha yanlış yapmadan önce iki kere düşünür. Ayrıca Ragini'nin başına gelenler iyi oldu. Yaptıklarının cezası.
Hayır Sanskar. Ben böyle bir cezayı düşmanıma bile istemem. Sonuçta o benim kardeşim. Bugün onu benim kaçırttığımı düşünüyor Sanskar. Ama gerçek şu ki Ragini gerçekten biri tarafından kaçırıldı. Ve ne pahasına olursa olsun bunu yapana bulmam gerekiyor.
Peki komiser bey, ben sizi arayacağım. Tamam.
Ne oldu bey?
Arayan komiserdi. Ragini'nin ifadesini almak istiyor. Bence önce Ragini'nin sağlığı biraz...
Abi, beni affet abi ama polis bu eve gelirse yine büyük bir olay çıkar. Baksana abi, Ragini hemen polise kendisini Swara'nın kaçırdığını söyler. Düşünsene abi, Maheshwari ailesinin adı lekelenir bu olursa. Yani önce gazete ve televizyona çıkarız ve her yere manşet oluruz. Maheshwari ailesinin büyük gelini küçük gelini kaçırdı diye yazarlar. Neden? Çünkü büyük gelin küçük gelinin kocasıyla evlenmek istiyor diye. Ay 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 ay, o günü göreceğime ölürüm daha iyi. Ne yapacağız abla?
Sussana Sujata. Elimizde hiç delil yok. Swara'yı bununla suçlayamayız.
Delilimiz var abla. Ragini bunu kendi söyledi. Ragini onu Swara'nın kaçırdığını söyleyince polis de ona inanacak.
Ragini daha önce de çok şey söyledi ama hiçbiri doğru çıkmadı, değil mi? Kanıtlanana kadar hiç kimseyi suçlayamayız. Ama polis aileden birinin yaptığını düşünüyor.
O zaman atılacak başlıkları siz düşünün abla. Bunu Swara yapmış olabilir. Düşünsene abla, onu öyle bir çukura ancak Bengalli bir kız atabilir, öyle değil mi? Ha? Bizim ailemizden başka kim balıkların olduğu bir yere gidebilir ki? Bütün oklar Swara'yı gösteriyor işte. Evet, onu tokatladı, kardeşim değilsin dedi. Onu evden kovdu. Sonra da intikam almak için onu balık pazarının yakınlarına sakladı işte. Onun orada olduğunu bilen Swara'ydı. Evet, durum bence çok net. Çünkü onu başta oraya saklayan Swara'ydı.
Efendim, Diwali kandillerini depoya koyayım mı?
Ha, sen koy, ben geliyorum.
Doğru söylüyorum.
Ne yapıyorsun burada?
Ben de sana aynını soracaktım.
Arabamın yağına bakacaktım. Neden beni takip ediyorsun?
Öylesine. Aslında Ragini Swara'nın kendisini kaçırttığını söyledi. Swara'nın bunu yapmayacağını biliyorum. Arkasında başkası var. Bu insan Ragini'nin Swara ile arama yapmasını istemiyor.
Oo. Yani Ragini'yi benim kaçırdığımı düşünüyorsun. Peki ben bunu neden yapayım? Swara ile sadece arkadaş olduğunuzu sen söyledin. Eğer net duymadıysan ben sana Ragini'nin uzun saçlı bir kadının kaçırdığından bahsettiğini hatırlatabilirim sevgili kardeşim. <laughs> Ve hatırladığım kadarıyla ben kadın değilim.
<laughs> Kadın olmadığını biliyorum. Ama senden daha iyi kılık değiştirme uzmanı yok. Swara'ya yaptıklarını hatırlasana. Kafe, disko, hastane, otel. Çok iyi garson numarası yapmıştın. Kimse şüphelenmedi.
Oo. Ve bu yüzden sevdiğim insana bu kadar yanlış yapan birini kaçırmam mantıklı, öyle değil mi?
Ragini'yi sevmediğini biliyoruz Sanskar. Onun hakkında pek çok kötü şey söyledin.
Haklısın. Ama sen de Ragini'ye az şey yapmadın. Yalanları ortaya çıkınca onu bir kenara ittin. Belki de onu sen kaçırmışsındır ha?
Ne istersen düşünebilirsin ama gerçek yakında ortaya çıkacak. Kırmızı örtülü kadın yakında yüzünü gösterecek.
Kimsin sen?
Neden yapıyorsun bana bunu? Lütfen, lütfen, lütfen bırak beni. Lütfen, lütfen yardım edin. Kurtarın beni. Git buradan. Yardım edin bana. Hayır, hayır, hayır. Lütfen bırak beni, bırak beni. Lütfen, lütfen.
Ragini!
Kızım.
Ragini iyisin sen. Evindesin.
Kızım.
Swara, hayır Swara, Swara lütfen. Yapma. Swara lütfen beni öldürme. Lütfen bırak beni. Yalvarıyorum. Git buradan Swara. Lütfen git buradan.
Tamam, tamam.
Beni öldürmeye çalışacak babaanne. Öldürecek beni.
Tamam, tamam. Sakin ol kızım. Tamam. Swara. Sen git hadi. Bak Ragini hiç iyi değil ve seni gördükçe daha da kötü oluyor. Git.
Babaanne beni öldürecek. Çok korkmaya başladım yine.
Ha, ha. Tamam, tamam.
Söyle gitsin.
Tamam, tamam, tamam.
<laughs>
Git kızım.